Ben iPhone 15'i alacağım ama şunu da merak ediyorum. Yani fiyat ne kadar olacak? Bekleyelim mi sorusunun cevabını almak istiyorsanız eğer bugünkü bütçeyle iPhone 14'te böyle bir şey yoktu. Ancak iPhone 15, 15 Pro, 15 Plus ve 15 Pro Max'te ve artık tüm iPhone 15 ailesine gelir mi? Herkese merhaba Sihirli Elma izleyenleri. Bugün sizlerle beraber olmayan şeyleri konuşacağız. Konumuz iPhone 15. Büyük ihtimalle Eylül'ün 2. veya 3. haftasında karşımıza çıkacak. Bu zamana kadar ortaya atılmış birçok sızıntı var, iddia var. Ancak hepsine bakmama rağmen hepsini sizin karşınıza koymadım. Çünkü olmayan bir şey hakkında o kadar kolay iddialar ortaya atıyorlar ki. Yani 500 megapiksel kameralar mı dersiniz, olmayan ekranlar mı dersiniz? Tabii ki biraz abartıyorum ama sonuç olarak da dünyada yalancıyı dövmüyorlar ve ben de sizler için en mantıklı iddiaları sıralamaya karar verdim. iPhone 15 hakkında mantıklı iddialar var, güzel iddialar var. Benim en çok hoşuma giden şey şu. Bu kapıdan dışarı çıktığınızda bizim Shift Net ofisi var. Ofiste birçok Android telefon var, birçok laptop var ve birçok Apple cihaz var. Apple cihazlar Lightning kabloyu kullanırken klasik yıllardır kullandığımız diğer tüm cihazlar Type-C kullanıyor. Koca ofiste kabloları ikiye ayırmak zorunda kaldık. Ofisin kocaman olmasına da gerek yok. Evde birisi Android seviyorsa, evde bir tane Type-C ile şarj olan cihazınız varken diğer telefonunuzun da iOS yani Lightning ile şarj oluyor olması herkesi yoruyor. Bence Apple artık bundan vazgeçmeli derken de hem zaten Avrupa'daki mahkemeler derken, süreçler derken hem de artık Apple yani ben bu işten vazgeçiyorum zaten olay da buna gidiyor deyip büyük ihtimalle iPhone'larda Lightning'i kaldıracak ve Type-C devri başlamış olacak. Bu beni çok mutlu eder. Çünkü şu anda masamdaki şarj aletlerinin sayısı çok fazla artmış durumda. Bir tarafta Lightning'ler, bir tarafta Type-C'ler, hatta microUSB bile var. Çünkü hala microUSB uygun fiyatlı cihazlarda karşımıza çıkartılıyor. Cihazın tasarımına baktığınızda en altta Type-C'nin olduğunu gördük. Yukarı doğru baktığımızda biraz daha inceltilmiş çerçeveler bizleri beklerken her zaman şu sesi kıstığımız tuş var bak kenarda. Şu bak şu kenardaki tuş eylem tuşu olarak anılabilirmiş. Oraya bir tuş daha gelebilirmiş ya da o tuşu kullanabilirmişiz. Peki nasıl olacak? Şöyle düşünün. Mesela kolumdaki saatin tuşunu özelleştirebiliyorsunuz. Bastığınızda farklı bir menüye, farklı istediğiniz uygulamaya gidebiliyor. Buradaki şey direkt olarak iPhone'larda da olabilir. Hatta şunu söylediler. Azıcık bastığınızda odaklayacak, tam bastığınızda fotoğraf çekecek. Bu bence keyifli olabilirdi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada da tuş konusunda bir söylenti var. Tasarımsal olarak en büyük detaylardan bir tanesi de dinamik ada. Biliyorsunuz iPhone 14 Pro ile beraber karşımıza çıkmıştı ve bizleri mutlu etmişti. En azından para verip bizim ülkemize alabilenleri. iPhone 14'te böyle bir şey yoktu. Ancak iPhone 15, 15 Pro, 15 Plus ve 15 Pro Max'te buradaki telefonların hepsinde dinamik adanın karşımıza çıkacağı söyleniyor. Bu arada evet, telefonlar 4 tane olacak. iPhone 15 ve iPhone 15 Pro 6.1 inç büyüklüğünde, iPhone 15 Plus ve iPhone 15 Pro Max'in de 6.7 inç büyüklüğünde olması bekleniyor. Dinamik adanın tüm telefonlarda var olacağını söylerken heyecanlanan kesim şunu da söylemiş olabilir. ProMotion yani saniyede 120 defa yenilenme teknolojisi iPhone 13 Pro serisinde karşımıza çıkmıştı. 14 Pro'da devam etmişti ve artık tüm iPhone 15 ailesine gelir mi? Bence gelmez. ProMotion teknolojisini Pro telefonlara getireceklerini şu an için düşünmüyorum. Zaten sızıntılarda da böyle bir detayın olmadığını sizlere belirtmem gerekiyor. Telefonun en heyecan verici kısımlarından sonra biraz daha içeri doğru gitmek istiyorum. Buradaki detaylara baktığımızda telefonun Qualcomm'un modem yongasını kullanacağı düşünülüyor. Çünkü Apple kendi modem yongasını yapabilecek seviyede de olsa yetiştiremediğine ya da bazı olumsuzlukların olduğuna dair söylemler var. Bundan dolayı Qualcomm'la devam edeceğiz. Hoş, bizim ülkemizde daha 5G devreye girmemişken ha Qualcomm'un modem yongası olmuş, ha Apple'ın yongası olmuş, bunlar beni ilgilendirmiyor. Ancak ilgilendiren bir konu var. iPhone 14'ü herkes daha pahalı bir şekilde alacağını iPhone 13'e göre biliyordu. Ben de insanlara şunu söyledim. Bunu ben de yaptım. iPhone 14 daha iyi bir işlemciyle gelecek. Paranızı iPhone 13'e vermeyin. Gidin iPhone 14 alın. Peki iPhone 14'te ne oldu? iPhone 13'ün işlemcisini kullandılar. Bu serüven iPhone 15'te de devam edecek. iPhone 15'te düz seriden bahsediyorum burada arkadaşlar. iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta iPhone 14 Pro serisinin işlemcisini yani A16 Bionic kullanacaklar. Söylenti bu. Peki Pro modellerde ne olacak? iPhone 15 Pro serisinde yani iPhone 15 Pro ve Pro Max'te A17 Bionic göreceğiz. Böylelikle karşımıza 3 nanometre mimariyle çıkartılmış bir işlemci olacak. Bu işlemci iOS 17 ile beraber birleşecek ve iOS 17'nin özelliklerini kullanabileceğiz. Özellikle iOS 17'nin sınıflarına baktığımızda dinamik adayla alakalı çok büyük güncellemeler var. Burayı daha aktif bir şekilde kullanabileceğimizi bizlere söyleyen sızıntılar var. Bana kalırsa dinamik adanın tüm telefonlara geliyor olması çok güzel. Çünkü o çentik dediğimiz şey aslında Android tarafında diğer markalarda yıllar önce damla ve delik çentik olarak çözüldü. Hatta 5 yıl önce Android tarafı direkt damla çentiğe geçti. Apple o kadar geç kaldı. Yani bu geç kalmanın üstüne ben hala uygun fiyatlı telefonlara, yani iPhone 15'in uygun fiyatlı modellerine eski çentiği vereceğim demesi benim çok hoşuma gitmezdi ki Apple'ın tüm telefonları dinamik adayı verecek olması güzel. ProMotion'un Pro telefonlara özel olması bence okey. Çünkü fiyatı arttıran detayların pahalı telefonlarda kalmasını tercih ederim. Ben iPhone 15'i alacağım ama şunu da merak ediyorum. Yani fiyat ne kadar olacak? Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. iPhone 13 Pro Max çıktığında 18.000 liraydı. iPhone 14 Pro Max çıktığında fiyatlar 50.000 lira civarlarında dolaşıyordu. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yani iPhone 14'ün tanıtımından sonra dolar kendi rekorunu maalesef kırdı. Ülkedeki enflasyon ya da para biriminin bu kadar hızlı bir şekilde değer kaybetmesi devam ederse iPhone 15 Pro Max'i vermek için böbrek şakası yapmayacağım ama çok şey verebiliriz. Yani gerçekten yıllardır bu goygoyu yapıyorduk ama artık 70 bin liralara çıkan telefon fiyatları da höh be kardeşim dedirtecek seviyededir. Benim iPhone 14 Pro Max'te bu duruma biraz tepki gösterdi gibi. Ben sizlerin fikirlerini merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmına yazın ve son detayı verip ardından da bir tane örnek vereceğim. Buradaki telefon fiyatlarının standart giriş seviyesi telefonlarda 799 ama Pro serisinde de 899 dolardan başlaması öngörülüyor. Yani yurt dışı fiyatlarında da aslında öyle çok radikal bir değişim olmadığını, hatta neredeyse değişim olmadığını da sizlere söylemem gerekiyor.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. iPhone 15 serisinden telefon alınır mı? Bekleyelim mi sorusunun cevabını almak istiyorsanız, eğer bugünkü bütçeyle telefon alabiliyorsanız alın. Çünkü zaten iPhone 15 tanıtıldığında büyük ihtimalle iPhone 14 serisi de iPhone 3 serisi de zam yemiş olacak ve aldığınız fiyata satabileceksiniz. Zaten eğer üstüne bütçe koyabiliyorsanız iPhone 15'i bekleyin. Daha pahalı bir fiyata daha iyi bir şekilde geleceğini de ben düşünüyorum. Ama işler değişimi bilmiyorum. Biliyorsunuz seçim vaatleri arasında çok fazla ÖTV'nin kaldırılacağına dair şeyler var. 50 bin liralık bir iPhone'un direkt olarak 25 bin lirasına kadar, yani %50'lik seviyeye kadar da vergi olduğunu da biliyorum. Ben şimdiden şunu söyleyeyim. Ben iPhone 15'i beklerdim ama aradaki fiyat farkını ödemek zorunda kalacağınızı söyleyeyim. Eğer bütçeniz çok zorlanıyorsa, zor bir bütçeniz varsa arkadaşlar alın. Benim de bütçem öyleyse ben de beklerdim. Bütçem öyle değilse tabii ki ben iPhone 15'i beklerdim. Çünkü yenilikleri her zaman seviyoruz. Şunun sırasında Eylül'e de bayağı bir kaldı ama olsun. Ben yine de böyle bir videoyu sizlerle beraber çekmek ve iPhone 15 hakkında merak edilen soruları cevaplamak istedim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.